25 Mayıs <clears throat> 2024 tarihindeyiz. Almanya Bonn şehrinden Bonn Üniversitesi'nin Gartenhof denilen yani bahçesi, yani üniversite bahçesi, bu şekilde bir bahçe var. Size bahçeyi göstermek için bu videoyu çekmedim. Bakın buradan hemen yan tarafta şöyle yaklaşacağım, detaylı da göstereceğim. Bu video için buradayım. Şimdi burada bir gençler çadır kurmuş. Üniversiteli gençler ve Gazze'de olan dramla ilgili duyarlılık oluşturmaya çalışıyorlar. Bakın buradakiler belki Arap, belki Müslüman olabilir ama hepsi değil. Bakın şu yakından size çekeyim. Bakın. Bakın orada oturanların görüyor musunuz? Başları tesettürlü de değil. Belki de Müslüman da değiller. Ama insanlık için buradalar. Onlarca çadır. Buradalar ve günlerce buradalar. Yağmurun altındalar. Biraz daha bakalım yakından isterseniz. Neler var, neler yapılıyor. Gece gündüz burada kalıyorlar. Standlar kurmuşlar. Poşu bağlamışlar. Böyle bir standları var. Çizmeler bile var içeri girerken ayaklar çamur olmasın. Çünkü günlerce yağmurun altında burada kalındı. Broşürler falan da var. İnsanlara anlatılmaya jeneratörler. Biraz burası salaş hale gelmiş. Ama alo.
Hallo.
Biraz daha detaylı bakacak olursak şimdi gençlerin oturduğu yerlere şöyle ben de girmeye çalışıyorum ama içerisi şimdi video çekmeme pek müsaade etmediler çünkü herkesin burada kişisel bilgilerini, daha doğrusu videolarını çekmek öyle özgürce çekemiyorsun. Dolayısıyla beni uyardılar. Bundan dolayı ben de size dışarıdan bilgi vereyim. Sorduğumda kaç kişisiniz burada diye, şu anda dedi 40 kişi buradayız dedi. Geceli gündüzlü kalıyorlar burada. Yiyip içip yatıyorlar. İnsanlara, gelen insanlara olayları anlatmaya çalışıyorlar. Farkındalık oluşturmaya çalışıyorlar. Yani demem o ki, hatta şöyle bir durum da size ifade edeyim.
Ya, Gazze'deki bir yaralının Gazze'den çıkarılması için Mısırlı bir Müslümana rüşvet verdik. Ki oradan çıkarılabilsin diye. 100 euro rüşvet gönderdi ki Mısırlı Müslüman o Gazze'liyi Refah kapısından içeri alsın. Hani iş bu derece acıyken <clears throat> bu insanların burada insanlık namına o insanların hakları için burada mücadele etmelerini ben çok değerli görüyorum. Yani Müslümanlar oturup şöyle bir aynaya ciddi ciddi bakmaları lazım. Biz ne yaptık, ne yapıyoruz? Bizim gibi olmayan, bizim gibi düşünmeyen insanlar için haklarını arıyor muyuz? Yoksa sadece kendi derdimize mi düşüyoruz? Biraz aynada bunu tefekkür etmemiz lazım. Evet. Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Yani bu gençlerden ben gurur duydum. Çok memnun kaldım. Utandım da hatta yani ben ne yapabilirim diye kendi kendime düşündüm yani.